Abi biliyorsunuz ki pandemiden dolayı on yedi gün tam kapanma verildi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
E Allah'a reva mıdır? Tam kapanma dediğiniz zaman bütün esnaflar, herkes kapalı olması şartıyla kapanacak. Yarısı dışarıda, yarısı içeride. Ayakkabı, giyim, elektronik eşyası e, bilemedin. E, bunlar hepsi kapalı. Bütün market zincirleri, bakkallar, atıyorum her şey açık. Ve millet yirmi gün e, süreyle ne yapacak yani içeride? Adam evine ekmek götürmüyor. Mesela elli milyar ben kiraya veriyorum. elli milyar elektriği, suyu, eleman parası, kirası. Adam istiyor herkes, yani eleman çalıştırıyorsun. O adam evine ekmek götürmesi için çalışıyor. Yok ben vermiyorum diyebilir misin? Geçen sene üçüncü ayda bu yanı hep kapalı. beş gün açık, dört gün kapalı. Yani ayda on sekiz gün çalışıyoruz. Kocaman mağaza, elli milyar kira veren mağaza, on tane eleman var, elektrik suyu var, stopajı var, vergisi var. Nasıl işin içine çıkacaksın? Artı mesela e, bir seneden beri elimiz avucumuzda ne var ne yok hepsini aldık, yedik, çeki var, senedi var, mecbur bunu ödemek zorundasın. Artı kredi, banka kredisi çekiyorsun, yüz lira çektiğin zaman yüzde elli, yani elli milyar faiz alacaksın. Onunla da yetinmiyor. Ne olacak biz de bilmiyoruz. Yani bu on, e, tam Arefe'nin on beş gün Arefe'ye kalmış kapanma bence saçma. Büyük bir saçma. Niye? Ya bir hafta kala Arefe'ye bir hafta, geçen sene zaten Arefe'de kapalıydık. İki bayramda kapalıydık. Bu sene gene Arefe. Zaten bir Arefe'miz var. Yani bir bayramımız var. Onu da kapattığın zaman bu esnaf ne yiyecek? O zaman çıkacaksın diyeceksin arkadaşlar, mal sahipleri bir aylık kirasını almayın. Elektrik, su, eleman parası, sigorta, S S K ve vesaire hep devlet ödensin. Herkes gitsin evinde yatsın. E şimdi nasıl, nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Şaşırıp kaldık. Şaşıp kaldık vallahi. Allah yardımcımız olsun. Hiç memnun değiliz. Yani kapanmak istemiyor. Tabii ki kapatıyorsun ama şartları var. Bunların şartları var. Esnafları da öldürmemek şartıyla. Sen marketleri, gıdayı hep açık bırakıyorsun. Ondan sonra yarısı gerçekten saçmalık. Niye biliyor musun? Cumartesi, pazar, hafta sonları kapalıdır. Ya dışarı çıkıyorsun, ekmek almaya gidiyorsun, bakıyorsun ki o çarşı tövbe ki kapalıymış gibi. Hiç herkes dışarıda. Sahiller öyle. Bir denetleme yok, sıkı yok. Git kapattım mı? Kapattım. Evde misin? Evde mi? Kimin haberi var ben nerede olduğumu? Sabah Saat on ikide evde çıkıyorum, akşam altıda eve geliyorum. Dışarıdayım. Çünkü denetim yok. Yani bunu, bu böyle saçmalık bir şey. Biz de anlamıyoruz.
Ama millet ne yapsın abi? Herkes bezdi.
Abi bezdi de millet dışarı çıkmasın, o zaman herkes evinde kalsa eyvallah diyorum.
Bir buçuk senedir evdeyiz abi zaten. Hani insanlar artık psikolojileri bozuldu.
Abi ne yapsın? Evde durulmuyor çünkü verse, hadi versen neyse, bak bugün mesela e, bütün insanlar memleketine göç ediyor. İstanbul'da bir göç var. Şeyler, terminallara gidiyorsun. Uçak bileti alacaksın, alamıyorsun. Arabayla gidiyorsun, yol çok yol var. Onun için herkes memleketine gitmek için yola çıkmış. E, bilet yok. Onun için ne yapsın yani, şaşıp kaldı, millet de kaldı, şaşıp kaldı. Esnaf da ne, ne yapacağını şaşırdı. Ha, yarın, yarın son herhalde, yarın akşamda itibaren kapalıyız. Git yirmi bir gün ne yapacaksın evde yani? Çekim var, senedin var, psikolojin bozuk. Mal sahibi arıyor, eleman kirası parasını istiyor, vergisi var. E bu, bunun ne olacak? Kredi kartı. Zaten kredi kartıyla yetiniyoruz. Bunlar da ödemedim mi bilmiyorum yani. Çok zor. Allah yardımcımız olsun. Bütün insanların yardımcısı olsun. Zor, gerçekten zor. Hele hele bizim gibi ufak esnaflar çok zor. Şartlarda yani bir, bir seneden beri hep cepte, hep cepte, hep cepte. Nereye kadar abi? Yani az boz bir kira da değil, masraf. Gelir yok zaten. Bir senede beri ondan sonra hep cepte ödüyoruz. Bir seneden beri cepte ödüyoruz. Nereye kadar gidiyor? Onun için e, tamam devletimiz iyi yapıyor da ama bir şartla sen emeklilere kalkıp da ikramiye verirsin bin lira. Ne gerek var yani? Millet açlıktan ölüyor. Evine ekmek götürmeyen insanlar var. Yazık günah değil mi? Zaten maaşını alıyor. İki buçuk lira para alıyor. iki lira para alıyor sen. Buna bir de ikramiye, ben ikramiye veriyorum. Diğer insanları da bir düşün ya. Evine ekmek götürmeyen, sigortalı olmayan insanları, emekli olmayan insanları ne yapsın? Onu da eve tıkıyorsun. Her bir evde en azından beş altı tane şey var, nüfusu var. O zaman o ikramiyeyi verme kardeşim. Yani bir, bir madem ki zor durumdasın, Türkiye'nin ekonomisi de zor durumdaysa ikramiye verme. O, ve ona vereceğin ikramiyeyi bu dışarıdaki insanlara, yani tezgah başındaki insanlar sen eve tıkıyorsun ya, onlara ver. İşi olmayan insanlara ver. Yazık günah değil mi ya? Böyle bir saçmalık görmedim abi. Gerçekten saçmalık. Bana göre saçmalık yani. Yani adam cebinde parayla dolaşıyor, bazı insanlar da açlıktan evine ekmek götürmüyor. E yazık günahtır yani. Bunu da biraz göz önüne alın. Sektörümüz ayakkabı sektörü, giyim sektörü. Adam kan ağlıyor. Ay sonudur bak, ay sonunda çekleri var, senetleri var. Kara kara düşünüyor. Ne yapsın adam? E vermedi mi adam mal sahibi demiyor ki bana ne diyor ya, kiramiye ödeyeceksin kardeşim diyor. Ne yapacaksın? Haciz mi olacak? İcra mı gelecek? Mecbur yani gidip elli lira yüz milyon şey alıyorsun, faizli para alıyorsun abi. Bankada mesela bir yüz lira çektiğiniz zaman elli lira faizi var.
Yani faiz yemeyen insanlar da bulaştırıldı. Ne yapsın adam? Bir senede beri yetinmiyor. Yapacak bir şey yok abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz abi. Hayırlı Ramazanlar olsun.